Ama bize e, yakınlığı da olan bir dil. Çünkü eklemeli bir dil. Hani cümle yapısı olsun, şeyi olsun e, bize benziyor. E, bu da ister istemez e, hani e, zaten Macarlar Türkçeyi çok rahat öğreniyorlar. E, çünkü eklemeli dil bizim dil mantığımıza e, yakın. E, ama e, biz Türkler hani e, tabii ki biraz da yaşama ve e, adapte olma e, önemli burada. E, Türkler de hani gördüğüm ettiğim e, açıkçası çalışanlar edenler çok rahat da hani Macarcayı e, öğrenmişler. Gayet de güzel konuşuyorlar. E, Türkçe ve Macarca ortak kelimeleri vurgu yapan e, böyle artık klasik hale gelmiş bir e, cümle yapısı var. İşte cebimde kiçi e, alma var diye, yani cebimde küçük bir elma var e, sözü üzerinden Türkçe Macarca ortak kültürel öğelerimizi, dilimizi, kelimelerimizi vurgulayan bir cümle. Dolayısıyla da hani tarih boyunca da biz zaten hani sadece savaşı değil, Macarlarla her dönemde çeşitli işbirliklerimiz olmuş. Onlar kültürel anlamda, sanayi anlamında, değişik alanlarda da bizi desteklemişler. Biz de onları desteklemişiz. Yani kültürel inovasyon olsun diye alanlarda dönemine uygun her anlamda geçişkenlikler olmuş iki ülke arasında. Umarım da bu uzun yıllar böyle devam eder.